Herkese merhaba. Bugün sizlerle ispiral kömürü nasıl değişir onun üzerinden değineceğiz. Biraz yaklaşalım. Matkabın şarjı bittiği için elimle döndürmek zorundayım. Arkadaşlar bu tür ispirallerde, bu tür dandik ispirallerde kömür kolay aşınıyor, kolay çürüyor, kolay bitiyor. Biz bulunduğumuz şehirde bulamadık. İnternetten sipariş verdik. Evet, motorumuz çıktı. Arkadaşlar burası ve burası ispiralin kömürü. Bakın görmüş olduğunuz gibi uçları yenmiş. Diğeri de aynı şekil. Şimdi biz sipariş verdiğimiz kömürü alalım. Bu ikisini altı liraya aldım. on iki lirada kargo ücreti tuttu. Şöyle göstereyim. Bunların üzerlerinde kodları yazar. Yalnız benimkiler eridiği için göremedim. Ben de başları aynı olanı tercih etmeye çalıştım. Umarım ortalığı yakmadan çalıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, sakın benim gibi hata yapmayın. Uçları aynı değilmiş. İçine girmiyor. <laughs> İçine girmiyor.
Nasıl girmiyor?
<laughs> Vallahi girmiyor. Arkadaşlar iki adet ispiral kömürü satılıktır. Fiyat on lira, ilgilenenler özelden yazsın. <laughs>